Andolsun bütün örtülere, andolsun bütün örtünenlere ki, kar altında terleyerek uyanmaktır aşk. Yanmış iki cesedin kına gibi külleri arasından fışkın sürerce dirilip yeniden yanmaktır aşk. Cümle ağaç kapıları, cümle demir kapıları aşıp bir gönül kapısına dayanmaktır aşk. Sevgilinin ocağını, otağını gök kuşağına boyayıp gece gündüz hüznün safran sarısıyla boyanmaktır aşk. Yaratmaktır ya da sevgilinin toprağından yaratılmak, her nefes alıp verişte yanmaktır aşk. İsmaili bir gönülle teslim olmaktır bıçağa, birini kandırmak değil, bilerek kanmaktır aşk. Diline arılar konar, koynunda karıncalar gezer, sevgilinin ölçeğiyle her zaman sınanmaktır aşk. İsrafil'in surunu ruhunda duymaktır aşk, suyu suyla yuğmak gibi aşka inanmaktır aşk.